Brawl Stars oynuyoruz. Hileli Brawl Stars, Nulls Brawl. Yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim dediği gibi hileli Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, hem karakterleri hem skinleri, gelecek olan her şeyi tanıtacağız arkadaşlar. Bir de normal hesap dizeceğiz. Şey hesabı tabi. Hile.
Hileli Brawl Stars'ı da tanıtmış olacağız arkadaşlar. Direkt başlayalım. Şu 10 kutuyu ben açacağım.
Yavaş aç abi.
Oğlum karakter çıkacak mı diye yaptım. Aç oradan kutu.
Mega kutu açalım. Dur, bir şey gelmiş. Kal çıkmış, haberimiz yokken.
Arkadaşlar karakter çıktığında ne zaman çıktığı görünmüyor arkadaşlar bazen.
Hızlı açınca.
Aynen arkadaşlar. Mega kutuya geçelim hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Hilebaz oyuncu. Fotoğrafında bir Leon işareti var. Nani'yi, sonra kötü cini, muhafız Rico'yu tanıttım arkadaşlar. Yeni karakterle oynadım kısacası. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz şurada fullleyelim. Boş ver hesap dizmeyi. <laughs> Uğraşasım gelmedi. Buna tıklayınca arkadaşlar bütün her şey full oluyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bekle göstereceğiz bir şekilde.
Şimdi son seviye yapmak için bunu alacağım.
Arkadaşlar bütün karakterleri fullüyor bu kasada.
Max yapıyor.
Ya hileyi tanıttık da bazı kişiler de oynuyor tabii ki bunu.
Arkadaşlar bu videoyu ya 5 like gelirse 5 like gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Bunun nasıl indirildiğini göstereceğim. İndirilmediğini bilmeyenler vardır. İlk baş şunu tanıtayım.
Arkadaşlar Jessie'nin kostümü var. Onu tanıtacağız ilk baş. Bunlar normal kostümleri.
Bu gelecek arkadaşlar. Kırmızı ejderha Jessie. Büyük ihtimalle gelecek.
Arkadaşlar gelebilir yani, güzel bir kostüm. Geri.
Bir kez deneyelim bunu. Evet arkadaşlar, videoyu donduruyorum. Arkadaşlar 20 saniye boyunca beklediği için ben de direkt dondurup girdim.
Arkadaşlar hiçbir fark yok, sadece şey var.
Kostüm değişik.
Kostüm farklı, tamam. Bir de şey tareti.
Arkadaşlar bunları muhafız Rico'yu falan her şeyi tanıtacağım.
Arkadaşlar benim videom var. Nani'yi, muhafız Rico'yu tanıttım. Sonra yeni karakteri. Baya güzel bir video arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Öldü.
Allah Allah, biz bilmiyorduk. <laughs> Ay.
Söyleyesim geldi, ne yapayım?
Olabilir. Hemen adamları sataşsın.
Şu üstte arkadaşlar izleme sayısı gözüküyor. Sahte, hiç kimse izlemiyor aslında. Şurada gel var. Şunu öldüreceğim, ihanet edeceğim. Arkadaş olmuş gibi yapacağım. Tamam, ben dibine girebilirsem. Bak şurada cini de göstereceğim.
Arkadaşlar şu kötü cin.
Evil cin öyle diyorlar İngilizce olarak. Herkes biliyordur. Dibime girdi arkadaşlar. Öldüm. Olsun arkadaşlar, öbürküleri de deneyelim. Evet arkadaşlar, çok fazla sesi vardı. Şimdi şeyi göstereceğim. Hangisini?
Rico.
Şunun bir tane kostümü gelebilirmiş ama ilk baş şeyi deneyeceğim. Nani. Evet, şu aksesuarı bayılıyorum. Evet arkadaşlar, bilerek donduracağım, 20 saniye beklemek. Evet arkadaşlar, başladı. Şöyle bir atış menzili var arkadaşlar. Bayağı iyi bir karakter.
Leon kolayca hallediyor.
İki atıyor çoğunluğunda. Çoğunluğunda tutmuyor arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar. Çok kolay hallediyor arkadaşlar. Harika bir karakter. Destansı.
Ama canı az.
Canı az maalesef.
Burada bir tane daha var. Ultiyi de gösterelim arkadaşlar. Ultisi çok güzel bunun.
Bayağı güzel.
Şu yandaki robot ultisi zaten.
Evet. Dibine girersek ölürüz.
Kötü cin var bak orada.
Şu ulti de şöyle.
Oğlum şekil hareket yaptı ama adam sana.
Hallettim adamı.
Heh.
Harika bir ulti.
Arkadaşlar bayağı iyi bir karakter. Oğlum çalıdan adam çıkmasın mı? Şu adamla ultini doldur. Tek attı zaten.
Hallettim. Arkadaşlar yani bununla adamlar çok kolay hallediyorsunuz.
Arkadaşlar ultisini gösterecekse bir kere daha göstersin. Az önceki olmadı.
Evet, ultimi doldurayım şunla. AFK galiba.
Bir kere daha vur tamam.
AFK zaten.
Arkadaşlar sonradan birinci oluyor hilede.
160 kupa kastık. Hile olduğu için bu kadar fazla. 3 saat bekliyoruz. Şimdi sohbet edelim, ne yapalım abi?
Nesinde sohbet edeceğim?
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse bunun şeyini çekeceğim arkadaşlar, nasıl indirildiğini. Bir de şey arkadaşlar, 10 like gelirse ne yapayım?
Şeyini çekeceğim ne oğlum?
<laughs> Ne çekeceğim?
3 saat yüklenmedi ya.
Arkadaşlar bir sürü rütbe atladığı için bir saat bekliyorsun. Yani pok gibi.
Küfür etme abi, telif yiyeceğiz.
Onu küfür etmiyorum.
Tamam arkadaşlar.
Serseri Mortis.
Şunu deneyeceğim.
<laughs>
Ya da böyle şeyle atmıyor arkadaşlar bu. Böyle lambasıyla vurmuyor. Elinle özel güç olarak vuruyor arkadaşlar. Lambayla bütün olmuş değişik bir şey. Anlatamadım biliyorum.
Oğlum bazen bak arkadaşlar girmiyor bazen. O da niye girmiyor onu da söyleyeyim. İngilizce bir yazı çıkıyor ekranda. Şimdi çıkarsa gösteririz.
Girdi.
Çıkmadı.
Şansına küs.
Orada yazan yazı arkadaşlar bütün karakterler oyuna gireceğin serverda bütün karakterler full olduğu için öyle yazıyor.
Harika bir kostüm arkadaşlar.
Oyuna gelecek de diyorlar. Gelmeyecek mi? Arkadaşlar biraz zor kırıyor ama.
Sorun değil.
Olsun ne olacak? Arkadaş olsana öyle onda.
Bayağı bir değişik ateş ediyor.
Böyle ses çıkartıyor oğlum diye.
Dur arkadaş olacağım, sonra dibine girip halledeceğim. Planımız bu. O bizi öldürmezse.
Tak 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 tak. Oğlum şu Sandy'yi bir hallet de.
Şurada Sandy var. Otu sıkmayacaktım aslında.
Oto sık ne olacak? Arkadaşlar ateş ettikten sonra geliyor nedense.
Nedense internet kötü.
İnternetten. İnternet daha yeni şey oldu lan.
Şurada bir tane nani var.
Şundan iyi bir hallet de. Ultini doldur çek onu diyeceğim de bayağı şey vuruyor da ya.
Çekoni.
Dipten bayağı güçlü vuruyor. Oto sıkma. Şu bir kere daha vursa ultisi dolacak zaten de. Hah tamam.
Heh, vurdum. Öldük arkadaşlar. Ölürken böyle ölme animasyonu.
Hem onu da göstermiş oldu. Kazandığında da aynı şey hareketini yapıyor.
Arkadaşlar fark ediyor musun bilmiyorum ama lambanın ucu böyle titriyor, baka giriyor.
Yani ekrandan görünmez belki.
Evet, piksel piksel gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi Serseri Mortis deniyoruz. Geldi oyuna. Gel var bir de.
Değil boşver, herkes zaten onu aldı. Ama deneriz ne olacak.
Deneriz, sorun değil.
Bir de şey var arkadaşlar. Şey, oyuna gelecek de burada daha önceden şey çıkıyor arkadaşlar.
Bunu şuradan deneyiverelim.
Şuradan deneyiverelim.
Tropic Sprout.
Yani arkadaşlar bayağı karakterler var.
Bayağı iyi.
O yüzden uzun sürdürmeyeceğiz arkadaşlar.
9 dakika olmuş.
Aynı zaten duvara.
Dur arkadaşlar, size bir şey göstereceğim.
Aynı.
Bunu biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur.
Ha biliyorum onu ya.
Neyi?
Şöyle köşeye atıyor, top durmadan sekiyor.
Hayır. Arkadaşlar bazen böyle haç işareti olarak atıyor.
Ha onu biliyorum ben.
Nedense bilmiyorum gizemini. Bak bir daha göstermeye çalışacağım. Böyle bazen haç işareti olarak atıyor. Ama şimdi öyle ateş etmedi. Siz de fark ettiyseniz yorumlara yazınız. Ben ilk geldiğinden beri biliyorum.
Oğlum ortaya atınca zaten haç işareti oluyormuş ya. Normal yani. Ha köşeye sıkıştı.
Bak haç işareti oldu arkadaşlar ama şurası biraz fazla geldi.
Duvarla birleşti.
Şunu da şuradan atalım.
Ne yaptın lan robotu?
Yazık oldu robota.
Arkadaşlar bir fark yok, sadece kostüm var. Son bir karakter daha deneyeceğiz arkadaşlar.
Yok son bir değil. Başkalar varsa onları da deneyelim.
Tamam fark etmez.
Başka ne var? Şunu deneyelim. Aksesuar olarak sağlam kask.
O daha iyi bence.
Evet arkadaşlar. Yüklemiyor. 20 saniye boyunca ne konuşabiliriz abi?
Ne bileyim oğlum.
Korona olduğu için bir aydır evden çıkmıyoruz.
Oğlum 2,5 ay oldu lan. Ne bir ay.
2,5-3 ay oldu arkadaşlar.
Vakit sana zor geçiyor.
En son çıktığımızda teyzemize gittik.
<laughs> Vallahi.
Başka gidecek bir yeri yoktu ki.
Gitsek bile herkesin.
Arkadaşlar aslında bazı yerlerde küfür ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar what the fuck diyor aslında orada ama
Ama orada böyle matkap sesi koymuşlar.
yani ananı dıt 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 demek. <laughs> Aksesuar kullan. Hızlı koşarsın. Serseri mortis falan kolay hallediliyor bunlar.
Evet arkadaşlar. Ebesinin ellerinden öptük.
Boş ver ebesini karıştırma da kaçsın.
Anam nedense bir internette bir sorun çıktı.
Oğlum internet gitti lan çok kötü.
İnternet böyle olunca kafayı yiyorum ya. Ne oldu ya?
Kaçtan kaç?
Arkadaşlar interneti gördüğünüz bir türlü ilerlemedi. Maalesef. Olsun, sorun değil. Sadece denemek amaçlı gösteriyorum. Evet şimdi ne var?
Pem var.
He, pen var. Ondan sonra en son Mortis'i göstereceğim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Koltuk altında böyle damarlar var gibi.
Oyun şeyi o ya.
Dur arkadaşlar ben size göstereceğim. Ekran görüntüsü alıp. Evet arkadaşlar ekran görüntüsü aldım. Koltuk altı böyle damarlar var gibi. Böyle parıldıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Bu da oyunun hatası.
Dur arkadaşlar ışığını açayım.
Oğlum görüyoruz.
Böyle arkadaşlar koltuk altında bir şeyler var. Koltuk altını niye gösteriyorsam. Tam. Evet arkadaşlar bunu deneyelim. Ya çok olmasın bu yüzden bunu deneyelim şeyden. Evet arkadaşlar 15 dakika olmaması için şey yapacağız, kısa keseceğim. Evet arkadaşlar su gibi su atıyor. Titriyor lan ekran. Yeah, Kemal. Evet arkadaşlar bunu da göstermiş oldum. Şöyle karakter arkadaşlar. Arkada su pompası damacana mı var lan arkasında? Sucu Pem. Evet arkadaşlar şunu da deneyeyim. Anam yanlış kostümü seçmedim.
Oğlum yanlış Mortis'e girdin lan. Mortis.
Evet arkadaşlar serseri Mortis seçeceğim.
Bu serseri Mortis de şekil lan.
Harbi.
Diyor ki neydi? Saçlarım şekil, önümden çekil diyor resmen.
Saçlarım şekil. Önümden çekil ulan. Evet arkadaşlar böyle. Ultisi de şöyle.
Şöyle uzun bir yerde dene de.
Kum fırtınası.
Arkadaşlar bayağı güzel bir ultisi yani şekilde.
Harika bir şey. İyi vuruyor bayağı. Şunları şöyle şöyle halledelim. Sese bak ağlar gibi. Kim üzdü seni Mortis?
Çok esprili bir çocuksun ya.
Harbi öyle. Evet arkadaşlar son olarak şey vardı, neydi? Önüme gelirse göstereyim.
Oğlum başka da yok. Ha, Rico var bir de.
Rico var. Kostüm buna kilolu göstermiş.
Alkış Mahmut. Anca buna şey yapıyorsun zaten.
Evet komik arkadaşımızı alkışlıyoruz. Alkış, alkış. Abi niye ters ters bakıyorsan? Değişik bir şey ateş ediyor ama.
Ultisini bayılıyorum ben de bunun ya. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Bu değil lan, bu aksesuar.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar yıldız gibi bir şey fırlatıyor. Baya güzel bir şey.
Ne fırlattığı belli değil mübarekin.
Mübarek Ramazan ayı.
Bence aksesuar kullanırken bundan atsaymış. Ben bunu böyle hallederim.
Bence de.
Baya güzel oluyor lan.
Oğlum hallettik işte, bu kadar basit.
Bay bay. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı.
Biraz uzadı video. Bir sürü karakter olduğu için denemedik arkadaşlar çoğunu.
Bay bay arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamadım. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, bilmiyorsanız arşiv diye bir şey var arkadaşlar. Arşiv demişim işte. Bu var.
Arşiv.
Hey, arşivdi değil mi, ismi karıştırdım. Evet arkadaşlar, bu kostüm yakında arşive kaldırılacak diyor.
Teypli Brock da aynı.
Teypli Brock da öyle. Bak Teypli Brock'u da gösterelim.
Teypli Brock bende var da arşive kaldırılırsa elmasımı geri verecekler mi ki? Brock sahil. Ha bu.
Bak Teypli Brock burada yazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, Shelly de bay bay diyor.
Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim bir unutmadan. Bu normal oyunda yok arkadaşlar.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Var mıydı?
Var var abi.
Emin misin?
Eminim var. Unutmuşsun galiba.
Unuttum lan ben.
Video buraya kadardı arkadaşlar. Bay bay. Size de bay bay.
Kanalıma abone olmayı.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Bay bay. Abi niye misafir çocuğu gibi burada duruyorsun? Bir ses çıkartmıyorsun.
Ben ne bileyim oğlum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Hilebaz Oyuncu. Fotoğrafında Leon var. Daha 3 abonesi var. Yeni açtım kanalı. İlk videomu da paylaştım. Bay bay.
Tamam kes abi ya.
Sus lan. Görüşürüz arkadaşlar.
Şaka yaptım tabi. Ahmet saygısızlık yapmam. Esarlıyım.
Basket.